Anne.
Ben yanlış bir şey mi istedim? Hayır. Tanrı'dan tek dileğim kızımın mutluluğuydu, o kadar. İyi bir evlilik yapmandı. Böylece bu cehennemden kurtulabilir dedim. Çünkü her gün, her gün baban ve zalim ablan sana hizmetçi muamelesi yapıyordu. Sadece senin bundan kurtulmanı istedim. Başka bir şey değil. Peki sen? Sen ne yaptın? Ne yaptın sen Kuhu? Daha gitmeden hayatını mahvettin. Üstündekilere baksana. Bunlar cehennemin oldu. Neden? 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 Sırf benim tedavim için mi yaptın?
Hayır. Öyle bir şey yapmadım anne. Kendini kötü hissetme olur mu lütfen?
Kötü mü? Benim için cezadan farkı yok bunun. Hepsi benim yüzümden. Evlenmen için dua ettim. Yatıp kalkıp Tanrı'ya yalvardım bunun için. Seni evlendirmesini istedim. Kendin bunu istemiyordun ama ben seni zorladım. <laughs> Evlen artık, evlen artık. Ondan oldu. Yaptığım hata için Tanrı hesap sordu. Öyle inat ettim diye bana ceza verdi. Senin suçun neydi?
Anne, bu ceza değil. Sana daha önce de söyledim, hatırlasana. Yüce Tanrı asla yanlış bir karar vermez. Yani en azından benim için vermez. Doğruyu söylemem gerekirse Tanrı'nın planı nedir ben de hiç bilmiyorum. Bana ne olacak bilmiyorum. Anne, Rajeev var ya, çok iyi bir insan. Bir kız kocasında daha başka ne ister ki? Ne gözlerine gelince. Benim iki gözüm yok mu? Her şeyi görebiliyorum. Cam gibi. Bize yetmez mi? Hem biliyorsun. Rajeev beni yanına alıyor anne. Onların evinde birlikte yaşayacağız. Onun karanlık hayatını gören gözlerimle aydınlatabilirim anne.
<laughs> Yeter. Sana sormak istediğim şey buydu. Her karanlığın içinde sen umut ışığı görmeyi nasıl başarıyorsun? Rajeev senin sadece gözlerine değil, kalbine de sahip olacak, ruhuna da. O çok şanslı biri. <laughs> Unutma, sen o eve mutluluk yayacaksın. Herkesin kalbinde yer edineceksin. Ve Biliyorum ki bütün sevgini herkesle paylaşacaksın. Haklıyım değil mi? <laughs> O yüzden diyorum ki senden uzaklaşanlar değil, seni sevenler şanslı. Sen benim kızımsın. Oranın Kuhu gelini olacaksın. Göreceksin. Seni gördükleri zaman hepsi çok mutlu olacak.
Anne, bana bir şarkı söyler misin?
Bağlar kalple kurulur. İş anlaşmaları pazarlıkla.
Tam 3 yıl sonra üstümüze çöken lanetten kurtulduk.
Tebrik ederim. Çok çok tebrik ederim. Gelinleri ne zaman getiriyorsunuz?
Şu an yola çıkmak üzereyiz. Hazırlıklı olun. Onları büyük bir hürmetle, büyük bir ihtişamla karşılayın ki Çandellerin evinde ne kadar lanet varsa kalksın ortadan.
Tabii ki. Aynen öyle olacak.
Çok güzel. Tanrı'ya şükürler olsun.
Çocuklarımızın evliliği için tebrik ederim. Efendim.
Evet, ben de sizi kutlarım.
Efendim, belki de bunu söylememeliyim. Fakat söyleyeceğim.
Dinliyorum.
Siz mutlusunuz ama ben değilim.
Niye Çandan? Ne oldu şimdi?
Ne yazık ki bu anlaşmada zararım var.
Zarar mı? Nasıl bir zarar?
Baron, bırak da sözünü bitirsin. Evet, ne diyordun?
Bakın, benim Kuhum açıkçası pek hoş değil. Güzel sayılmaz, öyle olmadığını kabul ediyorum. Ama sizin oğlunuz da böyle demem gerekir efendim. Fakat yine de bunun karşılığını almayı beklerdim. Çok fazla değil, 400.000 rupi.
Bak Çandan, sanırım sen biraz uyanıklık yapıyorsun. Zararın falan olmadı. Şimdiye kadar aldıkların çok bile. İnan bana, kıymetini bil. Çünkü senin başlık parası istemediğin kızına, senin bile değer vermediğin kızına başlık parası verdik. Ona yeterince saygı gösterdik. Daha fazla uyanıklık yapma bana.
Vay canına. Bu adam koyun postuna bürünmüş bir kurttan farksız. Bir şeyler yapmak zorundasın Çandan.
Sen onun hayatına mutluluk değil, karanlık kattın.
Anneme iyi bak.
Aa, tabii tabii. Hadi geç kalıyorsun, yürü. Hadi yürü.
Baba. Baba beni unutma. Arkadaşlarım, bütün arkadaşlarım, hiçbiriniz beni unutmayın.
Seni, benim canım arkadaşım.
O kadar sıkma sen de. Uzak dur canım, elbisem kırış kırış olacak.
Sancıv, kızıma iyi bakacağına güveniyorum. O her zaman benim güzel prensesimdi. Sen de kraliçeler gibi yaşat.
Daima mutlu olun, uzun ve güzel yaşayın. Neşeniz daim olsun. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Bu köyden çıktıktan sonra başlık parası meselesini, parayla kız alıp verme meselesini unutacaksınız. Bizim evimizde yaşarken başlık parasından veya parayla evlenmiş olduğunuzdan hiç kimseye söz etmeyin. Hatta kendinize bile.
Koyun postuna bürünmüş bu kurt benim düşündüğümden çok daha güçlü ve kurnaz birine benziyor. En başta benimle anlaşırken oğlunun kör olduğundan bahsetmemişti.
Yani şöyle düşünün, sizin evliliğinizin para karşılığında yapıldığı gerçeği ömrünüz boyunca bir sır olarak kalacaktır. Bundan sonra bu konuyu kendi aranızda bile konuşmanızı istemiyorum. Tamam, tekrar söylüyorum. Tanrı sizi korusun. Hadi gidelim.
<laughs> Beyefendi, beyefendi.
Hı?
Duygularımı ifade edemiyorum. Ne desem bilmiyorum. Şu anda hem çok üzgünüm hem de mutluyum. Eğer günün birinde kızlarımı bir kez olsun görmek istersem diye evinizin adresini alabilir miyim?
Ben anne kız bağına hürmet ederim. Çok haklısın. Buna büyük saygı duyuyorum ama sizin ailenizle bizim bir bağımız yok. Sadece ticaret yaptık ve ticaret yaparken bir şeyini kaybedersen onu bir daha geri alamazsın. Yani kızlarınla görüşmeyi kafandan çıkar. Evime gelmeyi aklından bile geçirme. Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.